Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed, bugün sizlerle birlikte dokuzuncu bölümdeyiz. Ne olmuş? Ne olmuş? Köy yıkılmış. Altın depomuz dokuzuncu seviye olmuş ve tamam bir milyon. Bu da bir milyon. Ama çok gerideyiz. Yemin ederim çok gerideyiz. Ee, iki okçu kulesini dördüncü seviye yükselt. Çüş dedim, bana ne? Evet arkadaşlar, buradaki görevleri yapmayacağım. Vazgeçtim. Şimdi ilk öncelikle ganimetimizi bütün çalmışlar şerefsizler. İksir deposunu yükseltebilirim. O zaman yükseltelim bir. De. Ee, şunu da yükseltemi, yükseltmeyeceğim. Bu arada sezon bitmiş herhalde. Evet arkadaşlar. Üç taş. Oha. Bu bölümde neler yapacağız? Çok bir şey yapmayacağız sanırım. Yani sezon görevlerini yapamam. Zaten eşek gibi zorlar. Bayağı zorlar yani. O yüzden onları kasmayacağım yani. Bu bana ne? Resmen bana ne? Onlarla uğraşmayacağım. Şu duvarlara bir bakım molası yapalım. Yeter gayrı. Arkadaşlar bu arada yarın sürpriz bir video gelecek. Seri değil ama. Onu söyleyeyim. Sürpriz bakın. Çok çok beğeneceksiniz. Belki bir iki üç bölümlük olur. Sonra daha olmaz. Seri. Ya da direkt bir bölümlü olur. Çünkü yani çok zor olacak. Ee, ne olduğunu birazcık da bilirsiniz yani. Evet, var mı taş kutusu maş kutusu neymi? Yokmuş. Bunu şuraya çekelim. Yükselteceğiz bu arada altın depolarını da. Yükseltelim o zaman. Hoppala. Şuradan ne var? He, kaynaklı ögeler varmış. Dikeceğiz bunları, dikeceğiz. Ama altınımız olmadığı için maalesef onları dikemiyoruz arkadaşlar. Bir fabrikasını da basacağım. Ne zaman bilmiyorum. He- hepsine az sonra.
Az sonra yaparım diyorum, az sonra yaparım diyorum, yapamıyorum. Görmedim oradaki altın madenini. Maden mi? Şeyini işte, toplayıcıyı görmedim. Heh. Şuraya gelsen. Oh, elim kaşındı. Zaten hazinede yer var mı? Hazine. Maşallah. O zaman bir e, şu hazine yıldız bonusumuzu alıp bir geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen buradan üçlememizi yaptık ama e, benim aklıma bir fikir geldi. Şimdi abi e, burada sekiz yüz bin veriyor hazinede. Benim hazinemin dolmasına pıttık bir şey kalmış. Şimdi onu alırsam onun büyük bir kısmı çöpe gidecek. O yüzden hazineyi toplamak istiyorum. Evet, bayağı şey oldu. Bu arada hazineyi neden toplamak istedim diye sorarsanız bunun için. Aa, unuttum. Onun için demişim arkadaşlar. Savunmalar için. Ee, mesela ama sadece bir tane basabileceğiz. Tamam, mesela bunu basalım. Tamam dostum, seni bastık. Bunları basması çok uzun sürecek arkadaşlar, biliyorum ama olsun yani. İnşaatçı hızlandırsak mesela dört tane mi? O da eğitim iksiri. Çok çok güzel. Şurada var mı lan? Aa, ben bunları unuttum. Ay, yapamıyorum ki zaten. Toplam yüz seviye kahraman satış bırak. Bak bunları yapabilirsem ama bunları yapamıyorum ben arkadaşlar. Belki bizim Huriye yapar diyeceğim de o oyuna bir kere girer, on gün daha girmez. Neydi var? Havada büyük kokusu var. Vay canına. Şey var mı inşaatçı iksiri? Burada o da T. Evet, o zaman şuradan da bir şey. Bıdı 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 bıdı. Şimdi Hı, tamamdır. Ee, şimdi bitir ne kadar? otuz elmas. Şu, şu an birinci, ikinci inşaatçı alacak kadar elmasım var benim.
Bakalım bir. İnşaatçı kulübesi bin elmas. Hmm. Düşün düşün. Oğlum oha. Arkadaşlar. bir saat, yedi saat, on bir saat. Re re re. Aa bunlar bunlara inşaatçı istemiyor, istemiyor, istiyor muydu? İstemiyor muydu? Neyse şunu şuraya alalım da ben istiyor zannediyordum. Bu arada Mega Mine'ı mı ne önceki bölümde koyamadım yerine. Çünkü koyacak yer bulamadım yani. Tamamdır. Şimdi oğlum bak. Ben bunu hazineden çektim ya. Çoğu altın bunlara giderse yine biriktiririm tabii. Hazine, yine hazineyi çekerim, bana ne? Büyü, büyü fabrikasına arkadaşlar bize acil altıncı inşaatçı lazım. Onda zaten nah alırız. Lige yerleştirilmişiz. Çok güzel. Ligde kaçtayız peki? kırk iki. Hmm, biz bir ara bölümde bir şeydik. Birinciydik. Olsun ama çok çok eskidendi. Evet arkadaşlar boş boş bakınıyorum. Videoyu bitireceğimi anladınız herhalde. Arkadaşlar şu an, şu anki videonun böyle olduğuna bakmayın. Yarın çok güzel bir video gelecek. Bu seriden saymıyorum. Tabii ki de. Onunla birlikte iki tane gelir. Neyse. Evet arkadaşlar ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Bu arada video dışında şu lanet şeyleri e, yerleştiririm ben. Dikerim yani, haberiniz olsun. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.